Arkadaşlar bugün sizlere Baba dur. Arkadaşlar bugün sizlere kuşlarımın adını tanıtıyorum. Bu mavi olanın adı Maviş. Benim kuşum. Muhabbet kuşu. Adı Maviş. Tanıştığıma memnun oldum Maviş yazın yorumlara. Diğer kuşlarımı da tanıtacağım. Ay gözüm. Kamerayı şöyle kapatayım. Arkadaşlar diğer kuşlarımın adı bu bu sarı mavi gri değişik renklerde. Bu şuradaki şu şuradaki siyah mavi beyaz. Şuradaki de aynı renk. Bunun adı beyaz kaymak. Bunun adı sarı top. Şu yukarıdaki de ismi daha vermedik. Bu videoda size kuşlarımın adını tanıttım. En sevdiğiniz kuşun ismini yorumlara yazın.